Arkadaşlar herkese merhaba merhaba merhaba. Yine bir kutu açılış videosuyla beraber sizlerle beraber olacağız. Fakat sizden ricam, kutuyu açmadan önce yeni videoların gelebilmesi için, ortak bir noktada buluşabilmemiz için lütfen siz de kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Evet, yine bir kutu açılış videosuyla beraber sizlerle beraber olacağız. Bugün çok güzel iki ürün aldım. İki ürünü birden kutu açılışını yapacağız. Tabii ben ürünleri kontrol etmek için açıyorum, kontrol ediyorum. Ondan sonra videoları çekiyorum. İki tane telefon tripodu sipariş etmiştim. Hemen şöyle açalım. Bu arada Aras Kurye'ye de çok teşekkür ediyorum. Ürünleri çok kısa bir zamanda direkt teslim ettiler bu korona zamanında. Evet, iki tane şöyle tripodumuz karşıladı. İki tane telefon tutacağımız karşılıyor bizleri. Telefon tutacakları zaten biliyorsunuz ki genelde sabit oluyor. Ama bunun yay sistemi ve özellikle şuralardaki plastikleri, süngerimsi plastikleri daha hoş, daha güzel. Yani şöyle rahat bir kullanım keyfi sunacak gibi duruyor. Bunlara bakarız. Hemen şöyle bir <laughs> şeyden başlayalım. Akrobat tripod diye de geçiyor diye biliyorum bunlar. Çünkü birçok kabiliyeti var. Şimdi ilk izlenimden başlayalım. Ürün çok hafif. Yani bu ürün kendini tutar mı? Telefon tutar mı? <laughs> Bilmiyorum. Ayakları şu kadar açılıyor zannedersem. Görüldüğü kadar. Yani toplamda şu kadar bir açıklık oluyor. Şöyle bir oynar başlığı var. Sağa sola yatabilen bir başlığı. Bu güzel. Bakalım koyduğumuz ürün şu şekilde duruyor. Evet, bu da güzel. Ürün böyle duruyor. Buna akrobat ya da şey de deniliyor. Ahtapot tripod denmesinin sebebi de şu ayaklara bakın, şöyle bükülüyor. Yani istediğiniz bir yere mesela bir demir çubuktan bahsetsek eğer şöyle sabitleniyordur diye tahmin ediyorum oraya. Evet, bu güzel. Hemen ona deneyeceğiz hepsini. Böyle kenarda kalsın. Evet, benim için asıl önemli olan burada. Çünkü bu metal bir tripod. Hemen hemen aynı fiyat aralığında. Ve hemen açıyorum. Zaten ağırlığından da hissediyorsunuzdur. Siz de aldığınızda hissedeceksinizdir. Ben hissediyorum. Evet, şöyle bütün bakın. Sesi duyabiliyorsak metal. 3 ayağı da metal. Ve oldukça ayakları da geniş açılıyor. Şu şekilde. Siyah ve arka plan olduğu için pek belli olmayabilir. Hemen şöyle yapalım. <clears throat> Kargo poşetimizi altına koyalım. Bakın ayak açılımı görüyorsunuz. Bu kadar açılıyor. Ayarlanabilir herhalde. Şöyle kalabilir. Evet, ben bunu sevdim. Gerçekten bunu sevdim. Çünkü bakın telefonu sabitleyeceksiniz. Şöyle metal ağır olacak. Önce kendini taşıyacak değil mi? Telefonu da koyduğunuzda güvenli hissediyor olabilirsiniz. Yani sonuçta düşünsene Pro Max alıyorsun. 11 Pro Max. 15.000 lira bir telefon. Bunu da kullanman gerekiyor. Büyük tripod da kullanamıyorsun. Yani bu olacaksa kaliteli olsun. Ki aynı fiyat aralığında, yani şu 20 liraysa bu 25 lira. Ama bu gerçekten güzel. Yani metal yapılmış ve şu ayakları da Çıkmıyor. Evet, bunlar hoşuma gitti. Geçen sefer bir tripod videosu daha yapmıştık. O şu ahtapot tripodla aynıydı hemen hemen. Bu pek güven vermiyor yani açıkçası. Ama telefonda deneyeceğiz. Hemen şu telefon tutucularından bahsedelim. Şu telefon tutucuları zaten geçirgenli. Şöyle monte edersek. Ki hemen bakın geçti. Yine bugün ekranı kırık olan Xiaomi ile test edeceğim. Ne olur ne olmaz. Evet oldu. Ama bunu da bakın yani şunda o özellik olmayacak. Ama şu ahtapot tripodda da işte birçok noktaya bağlantısı olması, hani şu şekilde ayaklarını döndürüp de bir yere sarabilirsiniz. Şöyle oynar başlıyor olması, bunlar ekstrem şeyler. Tabii güzel. O zaman hemen hiç vakit kaybetmeden emektar Xiaomi ile bir test edelim. <laughs> Şöyle. Evet, tuttu. Vallahi tuttu. <laughs> Metal de devrildi. Yani bakın. Aa, tutmuyor. Yani şu tarafa indirdim. Hop gitti. Yok abi. <laughs> Dandik. Yok la. Durdu mu? Yok. Şöyle biraz daha açsak. Aa. Hop gidiyor. Ha, yine bunu da böyle kullanırsanız işte eyvallah dermiş gibi. Ha, şöyle. La bu kendini taşıyamaz ki. Vallahi üfürükle <laughs> şey yapacağım, düşüreceğim. Gitti. <laughs> Yani bunu nerede dışarıda kullanacaksınız arkadaş? Kullanamazsın. Dandik. Neyse, belki ev içinde olabilir işte, öylesine bir şey. Ama gelelim emektara. Yani metale. Metal. Bir kere bak. Durmadı lan. Nazar değdi. <laughs> Şu şekilde ayaklarını ayarladım. Ha. Bak patır patır duruyor abi. Ha. Şunu da şöyle şey yapalım. Değiştirelim, takalım. Bunda oynama hareketi yok. Kabiliyeti sabit duruyor. Ayakları açılıyor. Boyunu ayarlayabilirsiniz artık isteğe göre. Hemen şöyle bir ayar çekelim. Ben şöyle durmasını istiyorum telefonumun. Tamam, okey. Takalım abi. Taktık emektarı. Oh, bak mis gibi durdu. Yemin ediyorum çatır çutur duruyor yani. Yemin ediyorum fıstık. Çok hoşuma gitti. Al, üfleyeceğim bunu aynı şekilde. Yok bak hiçbir şey olmuyor. Metal çünkü. Bunu da ben hemen bir değişim talebi <laughs> oluşturayım ve geri sepetleyeyim. Ondan metal alalım yani, değil mi? Sağlam olsun abiciğim. Yani hepimizin parası kendine sonuçta. Herkes çalışıyor da parasını kazanıyor. Ah, şöyle göstereyim. Bak taş gibi duruyor. Ayaklarını hiç açmanıza gerek yok ayrıca. Şu şekilde de ayarlasan duruyor. Şu şekilde de ayarlasan duruyor bak. Metal patır patır al. Aslanım benim be. Yani elde de tuttuğunuzda gayet de şöyle tripod gibi çekim içinde kullanabilirsiniz. Hoş vallahi, güzel. Bu seferki ürünü sevdim metal olanı. Ahtapotu da değiştireceğim en kısa zamanda, değişim talebi oluşturup. Onu da metal göndersinler. Ha, ahtapot da güzel sarılıyor ama bak şey değil, metal değil. Şuradan görünüyor mu? Sünger çıkıyor mu acaba? Yok, sünger de çıkmıyor ama yani arkadaşlar hani zaten ah, ah görüyor musun? <laughs> Şey ya, şunu ayaklarını çıkartabilirsem bir tanesini size göstereceğim diyeceğim de çıkmıyor. Neyse, kırmaya da gerek yok. Değiştirme yaptırırsak. Ha, belki ev içinde kullanım için ideal olabilir. Belki bir demir çubuğa sarabilirsiniz ama telefon ne kadar da şey tutacak. Ayakta tutacak. Tutmayacak. O yüzden ben metali kullanmaya devam edeceğim. Metal gerçekten çok hoşuma gitti yani. Evet, yine kutu açılış videolarıyla beraber, sizlerle beraber en kısa zamanda buluşacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize cici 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 bakın. Hoşça kalın ve cici cici kalın. Her zamanki gibi. Bay bay.